Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Burası craftrise Deli Oyuncu kanalı. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bir önceki videomda e, para kasmayı göstermiştim arkadaşlar. İkincisini isterseniz eğer arkadaşlar bu videoya tam sizden dört like bekliyorum arkadaşlar. Ve yorumlarda en az iki yorum bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. İkincisi arkadaşlar çok güzel para kastırıyor yani. O altın bloktan bile yani. Yine altın blok ama başka bir versiyon arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Bugünkü videomuzda arkadaşlar insanlarla, e, insanlarla dalga geçeceğim. Nasıl dalga geçeceğim diye soracak olursanız arkadaşlar, craftrise oyuncularıyla dalga geçeceğim. Haberiniz olsun. Yani haberiniz olsun arkadaşlar. craftrise oyuncularıyla dalga geçeceğim. Haberiniz olsun yani. Şimdi bakalım kiminle dalga geçebiliriz. Biraz daha videoyu izleyince anlarsınız siz. Fazla da uzun tutmayacağım. En az iki oyuncu ile dalga geçeceğim. Çok eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. Videoya geçelim. Şimdi bakalım kiminle dalga geçebiliriz. Hmm. Bakalım. Şu arkadaşımıza yazalım. Selamun aleyküm diyelim. Adam ignorlamış ya. Ignore adama yazıyor. Hmm. Adam ignorlu o zaman. Ne için ignorladıysa artık. Hmm. Mesela hmm, bakalım. Hmm, kimden? Hmm, abi ya dalga geçecek birisini arıyorum şu an. Mesela kim var? Can ben. Eğer kızmazlarsa, küfür falan etmezlerse arkadaşlar ödül olarak bir milyon vereceğim yani, haberiniz olsun arkadaşlara. Mesela hmm. Ben kimim aga? Ben kimim aga? Öyle diyelim. Ben kimim aga diyelim. Ben kimim aga? Ben kimim aga? Ben kimim aga?
Yok ben Monte Carlo <laughs> ben Monte Carlo'yum. Monte Carlo'yum kanka. Yok ben Monte Carlo'yum kanka. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benden istediğin bir şey varsa iki defa gülü gülü de. <laughs> Arkadaşlar var ya çok komik ha. Hakikaten çok komik. Ne istiyorsun benden? Benden armut mu? Kusura bakmayın, kusura bakmayın. <laughs> Gol de neymiş? Ay. E. E. Ninni mi? E, e, e. Ninni mi? Ne diyor? E, yirmi bin <laughs> yirmi bin dinar istiyor. He. otuz iki tane elma istiyor. otuz iki tane armut mu istiyor? <laughs> Evet. Armutu ne yapa- ne yapacaksın? Yiyeceksin mi? Armutu ne yapacaksın? Yiyeceksin mi? Ay çok eğlenceli arkadaşlar ya. Hakikaten eğlenceli. Ay, ya hakikaten eğlenceli ha. Sahiden. Sahiden eğlenceli bu arada. Armudun kilosu kaç para? <laughs> Biliyor musun sen? Ben bu mevsimde armudu nereden bulayım? Bakın arkadaşlar, ignorlamazlarsa güzel bir ödül var. Söyleyeyim, bir milyon vereceğim ignorlamazlarsa. Hem ya <laughs> adam yapmaya başladı. Ne oldu aga? Niye sinirlendin? Ya, ya yürü git <laughs> ya. Git ya. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Adam git diyor. Niye sinirlendin diyelim bakalım adama. Niye sinirlendin bakalım? Hadi söyle. Sinir edecek ne yaptım ben sana? Sade bir armutu istiyor mu dedim. Sade bir armut istiyor mu dedim.
Kendin diyorsun. Evet. Kaç kilo verem abime? Kaç kilo verem abime? <laughs> Kaç kilo verem abime? Bir tane iki dinarım var. <laughs> Yok. Bir tane olmaz. Yarım olur. <laughs> Beş tane. Yok kar, yok kanka. O zaman sana sana muz vereyim. O zaman muz değil ya. Sana o zaman portakal vereyim. on kilo. <laughs> Neyse tamam tamam arkadaşlar, bu kadar yeter arkadaşlar. Gerçeği söyleyeyim artık. Yani ignorlamadıkları sürece ödülleri var. Söyleyeyim, ignorlamadıkları sürece. Ver. <laughs> Kankam iyi dayandın. Hayırlı olsun. Videoya çıktın. Selam ver videoya. Videoydu. İnsanlardan insanlardan dalga geç dalga geçme şakası videosu. İyi dayandın. Tebrikler sana. Ödül olarak bizden ignorla ignorlamadığın için bir milyon bir milyon bir milyon dinar kazandın. Hayırlı olsun. Kazandın. Hayırlı olsun. Yok yok. Herkese veriyorum. Ignorlamadık. Ignorlamadı. Ignorlamayan ol, ignorlamayanlara veriyorum. Ödülümüz bu. Emin misin? Emin misin? Son kez soruyorum. Adam istemiyor arkadaş ödülü ya. Yok istemiyorum diyor. At ya da parayı. Şimdi at ya da parayı diyor. Tamam tamam. Binler, onlar, yüzler, binler. Binler, onlar, yüzler, binler, on binler. Hayırlı olsun. Abone olursa sevinirim. Rica ederim. Abone olursan sevinirim. Rica ederim. Y T Craftrise Deli Oyuncu. Haberin olsun.
craftrise deli oyuncu. <laughs> Arkadaşlar şu an kanalımıza abone oluyor arkadaşımız. Arkadaşımız kanala e, abone oluyor. Olsun bakalım. Hem arkadaşlar hem bir yandan video çekiyoruz, hem şaka yapıyoruz, hem bir yandan da para dağıtıyoruz yani, haberiniz olsun. Bir yandan da para dağıtıyoruz yani. Ben de o ben de o zamana kadar hmm, şeylere bakayım. Başka var mı diye bakayım. Şaka yapabileceğimiz. Şaka yapabileceğimiz biri var mı? Bakalım. Kim var? Ya daha çok şöyle fakirlere dağıtmak istiyorum ama. Hmm. O, şu. E Adem. Selamun aleyküm diyelim. H D televizyon mu? Televizyon mu satıyorsun? Alırım öyleyse. <laughs> Diyelim ki eşe televizyon mu satıyorsun? <laughs> Alırım öyleyse dedim. Bakalım cevap verecek mi? İnşallah cevap verir. İnşallah cevap verir. Bakalım. Cevap verecek mi? Yok, vermedi arkadaş. Hmm. Bakalım. Olacağım, bekle. Tamam. Için teşekkürler şimdiden. Bu sakın kadın ez. Selamun aleyküm. Ne eziyorsun? Sarım, sarımsak mı? <laughs> Sarımsak mı diyelim? Sarımsak mı? Ez dedin de. <laughs> Sarımsak eziyorsan alırım. Üç diş. <laughs> Sarımsak eziyorsun alırım üç diş dedim bakalım. Ne diyecek arkadaş?
Kilosu ne kadar? beş lira mı? <laughs> Kilosu ne kadar? beş lira mı dedi? İnşallah cevap verir ya. İnşallah. Ne boş yaptım be. E kanka. E kanka. Sarımsak eziyormuşsun. İzliyor, izliyormuşsun. Kilo ne kadar, ne kadarsa alacağım. Ne var bunda? Ne var bunda? Ne var bunda? Hadi söyle abi. Ne var bunda? Hadi söyle, ne var bunda? Sarımsak mı yemeyelim? Sarımsak mı yemeyelim? Kafa satıyor musun hala? Benden olan mı? Benden olansa maalesef. Ha. Burası, burası vardı zaten. Zaten. Kullanmıyorum. Ama yakında başlarım belki. Neyse. Aga. Sarımsak. Aa abi ignorlamış ya. Abi ya. Abi ya. Başlama. Neyse. Şimdi ama ilk atmayacaksan başla. Yok. Yok. İlk değilim zaten. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Ucuza karpuz mu satayan? <laughs> Satayan diyelim. Ucuza karpuz mu satıyor? Oo. Böyle şaşırıyor. Olma da bir yıldır kafa sektöründe on üç kere dolandırıldım, dolandırıldım. Bir kafa. Ha, H D, H D, H D kalite televizyon. Ne kadar aga? Alırım ne kadarsa. Böyle şaşırıyor. Bakalım ne kadarmış? Ne kadar televizyonlar? Sorduk bakalım ne kadar televizyonlar? Söylesin bakalım. Hadi. Kanka sen <laughs> geldi.
Ya bu televizyonlar pahalı ya. Pahalı ya. yüz K'ya sal. <laughs> yüz K'ya sal. yüz K'ya sal. <laughs> Televizyon ya. Aga bu televizyon değil mi? Televizyon değil mi? Soldaki. <laughs> Atacağım. E, tamam dayı. Atatürk filmi filmi oynuyor. İşte televizyonda. Televizyonda. Tamam dayı, Atatürk filmi oynuyor işte televizyonda. Adam adam gıcık olmuyor ya. Yok aga. Bir M'ye sal adam. Bir M'ye sal adam. Arenada bir yerde bir bot buldum. Ne kadar eder piyasası bakar mısın sana zahmet? Bakarım. Hadi sana özel indirim bir mi? Şaka mı? Şaka mı ya? Var zaten. Yok yedi tane var. <laughs> Ya iyi değilim ama. Değilim ama. Televizyon için ilkçi asla olmam. <laughs> Asla. Televizyon için ilkçi asla olmam. Ne diyecek bakalım. O televizyon için ilkçi asla olmam dedim. Evet, kanka ilk para. Kanka televizyon için kavga etmeyelim. Etmeyelim. Bu çaydanlık ne kadar? Bu çaydanlık ne kadar? Bilir misin? Yok istemem. Bu çaydanlık ne kadar? <laughs> Çaydanlık ne kadar? Satılık değil. Abi ama adam kızmıyor ya. Neden? Neden değil? Ne güzel hurul hurul kaynıyor. <laughs> Ne güzel hurul hurul kaynıyor.
Ne güzel horul horul kaynıyor. Ee, yok mu abine bir güzellik ya? Adadan niye attın? Abi ya. Abi ignorladı ya, ignorladı ya, ignorladı ya. Ignorladı ya. Tek ödül kazanan sen oldun. Tebrikler. İki kişiye senden sonra iki kişiye iki kişiyle dalga geçtim. Ignorladılar. Ignorladılar. Son kişi eğer adadan atmasaydı, ignorla ignorlamasaydı ödülü alacaktı. Ödülü alacaktı. Arkadaşlar yaz istersen. Ignore. Ignore kaldırsın. Ödülü kaçırdı diye söyle. Diye söyle. Neyse arkadaşlar. Videomuz çok komik arkadaşlar. İnsanların akıllarıyla nasıl dalga geçtim. Gördünüz değil mi? Var ya bayağı komikti arkadaşlar ya. Sahiden komikti. Adam ya adam tam ödülü alacak, tam açıklayacak, son anda ışınladı beni ya. Ignore'ladı arkadaşlar. Ignore'lamasa da ışınlamasa da arkadaşlar bir milyon dinar alacaktım da. Ama neyse arkadaşlar yani. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya e, tam tamına beş like gelirse arkadaşlar, size söyleyeyim, beş like gelirse arkadaşlar, e, bu videoya özel toplam iki milyon dinar çekilişi yapacağım sizler için de. Arkadaşlar bu videonun devamını da getireceğim arkadaşlar. Gelirsin, haberiniz olsun. E, hepinize iyi günler diyorum. Siz sağlıcakla kalın diyorum.